Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün size TikTok takipçi nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar sitenin ismi gördüğünüz gibi jetbayiniz.com, siteyi açıklama ve yorumları sabitleyeceğim zaten. Siteye girdikten sonra burada kayıt ol kısmına geliyoruz. Buradan kullanıcı adı, isim falan bunları dolduruyoruz. Ardından giriş yap kısmına geliyoruz. Buradan hesabımıza giriyoruz. Bizi girelim şöyle. Gördüğünüz gibi girdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siparişimizi buradan oluşturuyoruz ama oluşturmadan önce bakiye nasıl ekliyoruz onu öğreteyim size. Burada bakiye ekle kısmı var siparişlerin altında. Buraya geliyoruz. Buradan mesela Shopier güvencesiyle ne kadar yükleyeceksiniz onu yazıyorsunuz. Mesela 50 lirayı seçin, buradan ödeme yap deyin. Sizi yönlendirecek zaten Shopier'in şeyini gördüğünüz gibi. Bir de siz <laughs> konuşamadım. Bir de size şu davet et kazan kısmını göstereyim arkadaşlar. Buradan da arkadaşlarınızı davet ederek %5 komisyon alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun, şöyle göstereyim zaten. Ben 7 kişi davet etmişim. 15 lira almışım gördüğünüz gibi. Herhangi bir sorunla destek talebi oluşturabilirsiniz. Şimdi sipariş verelim istiyorsanız yeni sipariş kısmına geldik. Buradan biz TikTok takipçi satın alacağız bu videomuzda. TikTok takipçi, bir dakika bakalım. TikTok takipçi 30 gün garantili. Bunu alacağım ben bu videoda. Şöyle hesabın ismini kopyalayalım. Şöyle 100 diyelim. Sipariş ver diyelim. Gördüğünüz gibi siparişimiz oluşturuldu. Zaten siparişler kısmına da düştü gördüğünüz gibi. Takipçimiz şu anda 243. Birazdan gelmeye başlayacak. Videoya devam edeceğim. Arkadaşlar takipçimiz gelmeye başladı. Sayfayı yeniledim, size de göstereyim. Şu an 248 görünüyor. Şöyle bir daha yenileyelim. 265 oldu gördüğünüz gibi. Şöyle bir daha yenileyelim hemen. 270 oldu. 71 oldu. Gördüğünüz gibi güncelleniyor. 78 oldu. Yenilememize gerek yokmuş hatta. Gördüğünüz gibi takipçimiz geliyor. Şöyle şuradan da göstereyim size. Yükleniyor görünüyor. Sitenin ismini açıklama ve yorumlara sabitleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.